Evet, yine T V kırk sekiz olarak çok güzel bir açılışta, çok güzel bir organizasyonda sizlerle birlikteyiz. Bugün Ekindere bölgesinde yer alan Eminems Zeytinyağları Fabrikası'nın açılış törenindeyiz. Yanımda da Emine Hanım var. Emine Hanım, öncelikle nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Çok heyecanlıyım. Kalbim içinden çıkacak, içimden <laughs> çıkacak.
Yani gerçekten bizler ilk gözlemlerimizde inanılmaz bir atmosfer görüyoruz. Yani ben az önce de sizlere söyledim. Otelvari bir fabrika yapmışsınız. Neler söylemek istersiniz bugüne özel?
O kadar çok söyleyecek şey var ki bir kere çok heyecanlıyım ve çok mutluyum burada olduğum için. Böyle bir tesisi burada kuru, kurup herkese bunu paylaşmak için de çok gurur duyuyorum. Hem de buradaki Milas bölgesinin insanları çok yakın ve çok sevimli. Onlarla beraber olmaktan da çok hoşlanıyorum. Tabii um, bunlar daha başlangıç. Daha çok planlarımız var ve daha çok şeyler yapmak istiyoruz bu bölge için. Çünkü bölgeniz o kadar güzel ki anlatamam. Buradaki tarihi eserler, hani geçmişiniz ve geleceği çok mükemmel bir potansiyel um, bir bölge. Turizm için, benim için tabii extra virgin olive oil, o çok önemli ve burada çok potansiyeli var bu bölgenin dünyada ismini duyurmak için. Ben ve de ben de ilk part um, ilk ilk olarak bunu yaptığım için ve Milas'ı dünyaya tanıtmak istediğim için çok mutluyum. Um, biraz biliyorsun ben burada çoktan beri uh, Türkiye'de değilim. Türkçem biraz eskimiş.
Yok, gayet güzel, gayet güzel.
<laughs> Böyle yani İngilizce düşünüyorum, Türkçe'ye çeviriyorum, birazcık zorluk oluyor. Ama burada olduğuma çok mutluyum. Daha çok çok planlarımız var bu bölge için ve um, herkesin bu bölge için gurur duymasını istiyorum gerçekten ve um, Milas dünyada kendini um, bildirebilecek bir bölge ve biz ona yardım edeceğiz.
Peki fabrikanızın buradaki asıl amacı, asıl işleyişi nedir peki? Burada asıl görevi nedir?
Dünyayı Milas'a tanıtmam başka bir şey değil. Çünkü ben yaşadığım ilde markete gittiğim zaman hiçbir Türk zeytinyağını görmemiştim. Ben buraya geldiğim zaman Nilgün Eren'le, benim çok yakın bir arkadaşım, onunla konuştuk tabii, bu hikayeyi kurduk veya adventure, Türkçesi ne?
Macera.
Yes, macera. Çok iyi, <laughs> teşekkürler. Ondan sonra dedik ki bu çok kaliteli bir zeytinyağı yapabilir miyiz? Yapabilirsek dünyaya tanıtabilir miyiz? O amaçla başladık ve bizim bu ilk senemiz. Orada Milas olarak dünyaya ve Eminems olarak da her tarafa giriş yaptık ve görürsünüz um, Neredeyse dokuz başka ülkelerden girdiğimiz yarışmalardan dokuz altın aldık. Hem de çok güzel yani e, örneğin Los Angeles'ta sınıfının en iyisi çıktı. O yüzden çok gurur duyuyorum bu bölgeyi ve hani biz de pioneer ne? Pioneer, bu bölgeyi dünyaya tanıtmak için pioneer, pioneer'ız.
I don't know, I don't know.
Hani ilk insan oluyoruz onunla dünyaya tanıtmak için.
<laughs>
O yüzden de çok seviniyorum. Tabii her şeyin benim o en büyük amacım oydu.
Çok güzel.
Türk zeytinyağını ve bu bölgeyi dünyaya tanıtmaktı. Hani çünkü hiç um, biz de onunla dünya öbür ülkeler kadar kaliteli bir mal yapabiliriz o yüzden. Yani Nilgün tabii, Nilgün, ben ve benim eşim hiç zeytinyağdan şeyimiz yok, you know, anlamıyorduk. Ama iyi insanları buluyorsun. Hani kalbin iyi olunca enerji iyi insanları yaklaştırıyor sana. Tabii bizim danışmanlarımız var Yunanistan'dan, Türkiye'den ve um, Amerika'dan. Sonra hep beraber amacımızı ger- gerçekleştirdik. Bu sene inşallah devam edeceğiz böyle.
Çok teşekkür ederiz. Burada yapmış olduğunuz yatırımlar adına da Milas adına da ben yine teşekkür ediyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler.